Arkadaşlar günaydın. Tünaydın. Yüzüm gözüm şiş. Da Sevim Türker <laughs> ve odamın dağınıklığı. Yine size bir ders çalışma videosu çekiyorum. Birazdan Büşra'lara kahvaltıya gideceğiz. Oradan sonra biz kütüphaneye. Nasılsın?
İyiyim.
Çok şıksınız yine.
Sağ ol. <laughs> Teşekkür ederim.
Yine bugün de.
Sen nasılsın?
İyiyim. Türker'le.
Evet.
Evet. <laughs> Gezmeceler.
Vekili arıyor. Alo.
Bülent Vekil arıyor. Alo.
Alo. Ne yazmış ya?
<laughs>
I'm just a girl. Ay çok güzel.
Artık içine ne koymak ne koymak istiyorsan abla.
Kanka ben buna bayıldım ya.
Ne koymak istiyorsan koy.
Baksana.
Kahvemiz.
Yok. Yok. Ben bunu da Ya ne gerek vardı aşkım?
Hediye ya.
Aslında böyle bir şey yok.
Eline sağlık abi. Selam. Gülümsemeyecek misin? Gülümsemeyecek misin?
Hem de şeyi yine çıkarmışlar.
Hı? Arkadaşlar biz şimdi kütüphaneye geldik. Saatimizin gelmesini bekliyoruz. Bugün çok çalışacağız yine. <laughs> Tabii ki çok çalışacağız. Edebiyat basacağız, kasacağız. Arkadaşlar biz şimdi araya çıktık. Ben Servet-i Fünun'a kadar geldim. Tanzimat'ı dün bitirmiştim zaten. İşte ezber, ezber yapıp soru çözmek kaldı. Uykumuz geldi ve acıktık. Şimdi çorbayı bekliyoruz. Umarım buradan telefon düşmez. Ay, şu çok iyi oldu açı. Ha. Evet, kahve keyfi. Arkadaşlar ben geldim. Geleli biraz oldu, bayağı, bayağı oldu hatta. Biraz aile saadeti yaptık. Bugün sadece edebiyat çalıştım. Dün Tanzimat'a başlamıştım ben, hafta sonuydu. Bugün de devam ettim ve e, Fecr-i Atiye'yi de bitirdim. Yani milli edebiyata geçeceğim. Ama hemen geçmeyeceğim. İlk önce iyi bir ezber yapıp soru çözüp öyle geçmeyi planlıyorum. Normalde ben bugünü asla yayınlamam. Çünkü hiçbir şey, yani bana göre hiçbir şey yapmış olmuyorum gibi oluyor. Hem de çok fazla bir şey çekmediğimi düşünerekten ben Şey yapmazdım ama bu sefer olduğu kadar. Çünkü şöyle, her zaman dolu dolu geçmiyor. Her zaman on saat, ne bileyim yedi saat olmuyor yani. Böyle boş günler de var. Yani aslında bugün çok verimli geçti. Birçok konuyu bitirdim. Ve kayıyorsunuz galiba siz. Yani şu an Kevser bir edebiyat sıfır. A Y T'de edebiyatı çok iyi yapmak istiyorum. Yani hedefim gerçekten yüksek. O yüzden full edebiyat çalışabilirim. Sadece edebiyat çalışmak okey yani. Ben o derece düşünün yani. Sizin de eminim böyle sadece tek ders çalıştığınız ya da az çalışıp çok verimli geçtiği geçen günleriniz olmuştur. Neyse lafı çok fazla uzatmayacağım. Şimdi bunları bana arkadaşım vermişti. Çok teşekkür ediyorum buradan tekrardan. İçi müthiş. Müthiş yani çok iyi. Ee, eksik olan yerleri üstüne not olarak tamamlıyorum. Bir de size bunu acil göstermem lazım. Benim ablamın şöyle şeyleri var. Bu hala var mı bilmiyorum ama Edebiyat Seminerleri diye bir sitenin mi? Notları. Bunlar burada dört beş senelik yani ta ablamın zamanından kalma ablam almıştı. Ve ne hikmetse şey yapmamış. Ben sayısaldım biliyorsunuz. Bölümümü değiştirdim. Gerçekten her işte bir hayır vardı diye boşuna demiyorlar. Yani bunları benim kullanmam lazımmış. Yani boşu boşuna tutmamış bu kız bunları. Bu o kadar iyi bir şey ki bakın şimdi. Burada mesela yazarlar falan var, tamam mı? Ve başlıklar var. Bu bildiğiniz el kitabı. Tüm edebiyat konuları var. Aynı şekilde bu da e, buna ne derler? Edebiyata girmeden önce bilmen gereken beş yüz elli önemli bilgi diye. Cep kitabı bu da. Mesela divan edebiyatı sanatçıları diyor. on yedinci yüzyıl diyor. Ojelerim çıkmış. Çok bakmayın, tamam mı? Bakın mesela böyle. on sekizinci yüzyıla geçiyor. Yine anlatıyor, burada bilgi veriyor. Daha sonra burada posterler var. Mesela hangi konununkini göstereyim? Divan edebiyatını gösterelim yine. Bir tane poster boyunca nazım biçimlerini özetliyor. O kadar iyi ki bunlar. O kadar iyi ki gerçekten. Benim işime aşırı yarayacak. Burada da böyle ezber yapmanız için küçük küçük, Allah kopardım. Mesela burada size bilgiyi veriyor, tamam mı? Diyor ki bu, bu şöyle şöyledir diyor. Bu kimdir? Onu bulmaya çalışacaksınız. Kim? Tevfik Fikret. İkinci bölüm diyor mesela. Bunlar da aynı şekilde mesela burada kişisi var. Eserleri var. Bu şekilde. Yine burada da var. Şöyle bir set yani bu. Bu son bir iki ay sadece denemelerle hayatımı sürdürdüğüm vakit full bunlardan gideceğim. Bunları, bunlardan ezber yapacağım. Full yani. Zaten işim gücüm benim ezber yapmak olacak. Sürekli açıp okuyup açıp okuyup açıp okuyup tekrar etmek. Bu edebiyatın işi bu arkadaşlar. Ezber yapacaksınız yani. Bu arada önceki videolarımı izlediyseniz zaten dopingden de bahsediyorum hep sürekli. Şöyle yapıyorum. İlk önce YouTube'dan gidiyorum bazı konularda. Bazı konularda ilk önce dopingden gidiyorum. Ondan sonra YouTube'a geçiyorum. Tekrar amaçlı oluyor hem böyle. Mesela A Y T tarihi hiçbir zaman YouTube'dan gitmeyeceğim. Onu sadece dopingden gideceğim. Eğer benim gibi mezunsanız ya da açığa aldıysanız, dershaneye gitmiyorsanız doping gibi bir şey düşünebilirsiniz bence. Bu kapkalın limit edebiyat var ya arkadaşlar. Ben bunun divan kısmını komple bitirdim. Size yemin ediyorum. Bakın gerçekten bitti. Vallahi bitti. Sadece ne duruyor biliyor musunuz? Karma test var.
Karmalar duruyor sadece. O kadar. Divana kadar bitti yani. Şuraya kadar. Karma kısmını bıraktım. Şöyle göstereyim. Burası bitti arkadaşlar. Burası kaldı. Müthişim. Kendimle gurur duyuyorum. Azim, başarı, mutluluk. Aynen öyle. <laughs> Üstüne e, dopingdeki soruları çözeceğim. Bir de e, P D F olarak indirdiğim üç D'nin test kitabından çözeceğim. Mesela onu da komple bitirmem. E, istediğim testleri mesela eksik gördüğüm testleri de ne bileyim işte pekiştirmek için falan filan. Yani onu artık bilmiyorum yani. Yani elimde çok fazla kaynak var. Bol bol çözeceğim. Bol bol soru çözmek. Çünkü soruları çok pekişiyor. İnanın. Ben mesela e, bu divandaki soruları falan çözerken diyorum nasıl çözeceğim, nasıl çözeceğim, ne yapacağım? Ama soru çözerek o kadar çok oturuyor ki. Çünkü mesela şöyle yapıyorum ben. Cevap C şıkkı ya. A şıkkı kimin eseri? B şıkkı kimin eseri? C şıkkı kimin eseri? Bu ne özel işte anı mı? Gezi yazısı mı? Ne bileyim. E, mektup mu? Ne bu? Ne zıkkım falan filan diye yanlarına hep not alıyorum. Daha sonra test bittikten sonra bakın yanlışlarınızı muhakkak bakıyorsunuz. Yani o testi bitirdiğiniz an direkt yanlışlarınızı kontrol edin. Edebiyat bu şekilde çalıştır arkadaşlar. Ezber, sürekli tekrar. A Y T'de sadece tarihim ve edebiyatım kaldı. Edebiyat zaten bitecek, az kaldı. E, tarihim duruyor. Artık video izlemeyeceğim. Geldiğim yere kadar, çünkü yarım kaldı. Geldiğim yere kadar altını çizerek okuyacağım. Okuyacağım. <laughs> Ondan sonra kaldığım yerden de dopingden izleyerek devam edeceğim. Ondan sonra sorularını çözeceğim. O A Y T tarihi de bitirmiş olacağım. Son bir iki ay kala da sosyal iki kısmını yapacağım. Yani felsefe, din falan fişman işlerini halledeceğim. Çünkü unutmak istemiyorum. Önümüzde de M S Ü var. Benim acil bir fen denemeleri falan almam lazım. Sosyalim, sosyal de almam lazım. Çünkü elimde bu geçen seneden bu var. Geçen sene ben bunu çok geç almıştım. O yüzden yarısı boş yani. Deneme araştırması yapmam lazım. Önerileriniz varsa bekliyorum. Haftada bir cuma günleri deneme yapıyorum. Bazen cumartesi, cumartesi gününe kayabiliyor. Şubat'a geçtiğimiz için denemeler aldıktan sonra şöyle bir planım var. Haftada iki tane matematik denemesi. Haftada iki fen denemesi. Haftada iki Türkçe denemesi. Her gün paragraf zaten stabil. Hızlıca o elimdeki son paragrafı da bitirip direkt denemelere geçeceğim. Hatta belki son bırakabilirim bile bilmiyorum. Onu modumuza göre bakacağız. Ve pazarlarında şöyle demişim. Bir mola günü, yani haftada bir mola günü. O mola gününde o haftanın <coughs> o haftanın tüm tekrarını yapacaksın. Ondan sonra hiçbir alt yapmıyorsun, yatıyorsun, geliyorsun yani o şekilde. Ama bu pazar günleri mola yapmıyorum çünkü hafta içinde mola yapmış oluyorum. Mesela dışarı çıkıyorum. Kızlarla ayarladığımız bir gün oluyor mesela. O yüzden pazar günü birazcık yaş olmuş oluyor. Yani o günü o güne atıyorum falan filan, değişiyor illaki. Tamamen programda uymuş olmuyorum. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Kısaca benim nasıl çalıştığımdan hem edebiyat için hem de genel olarak programlarımdan bahsetmek istedim. Herhangi bir sorunuz, bir şeyiniz varsa bana tabii ki her zaman sorabilirsiniz. Instagram hesabım kevser nokta koctekin. Ben şu an ne yapacağım? Ona geçiyoruz. Şimdi ben şu an e, şunu göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Bunu ablamdan dızladım iki dakika kullanmak için. Burada ezber yapmaya çalışacağım şimdi yazarak. Bugünkü işlediğim şeylerin bir kısmını en azından. Ondan sonra hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü edebiyat gerçekten çok yoruyor. Yani edebiyata iki saat çalışsanız size beş saate bedel yani, öyle söyleyeyim. O yüzden son bu ezberlemeleri çalışacağım. Yatacağım. Yarın görüşürüz artık. Müntebat eşar, müntebat eşar. Kendi şiirlerinden seçmeler. Aynen. Atasözü neydi? Atasözü neydi?
Duru bir emsali Osmanlı'ya. Duru bir emsali Osmanlı'ya. Duru bir emsali Osmanlı'ya. Duru bir emsali Osmanlı'ya. Yeni bir günden hepinize merhaba. Duştan çıktığımızda saçlarım ıslak ve yine kayıyorsunuz siz. Dün gece nedense hiç uyuyamadım. Kafamda bir edebiyatlar döndü ezberlediklerim. Bir de kötü şeyler gördüm. O yüzden uyanmakta birazcık zorluk çektim. E, kalktım, kahvaltı ettim, duş aldım falan filan derken saat o yine geçti. Şimdi hızlı bir paragraf çözeceğim. Ondan sonra bazı kişiler kalmış Tanzimat'ta. Onların ezberlerini yapmaya devam edeceğim. Sonra çantamı hazırlayıp kütüphaneye gidenzi. Arkadaşlar bir de sularımızı içmeyi unutmayalım. Oy. Bugün diyorum ki edebiyatı yine devam edeyim. Konu olarak değil, ezber ve soru üzerinde. T Y T fen, T Y T işte ne bileyim matematik falan. Onları çözeyim diyorum dopingden. Sonra başka ne yapabilirim diye düşünüyorum. Yine A Y T coğrafya falan çözebilirim. Dopingden yine aynı şekilde. Bilmiyorum, bugünün programı yok şu an. Bugün birazcık spontane olacak. Çünkü A Y T e, tarihi yapmayacağım. Henüz ona geçmeyeceğim. Şu edebiyatı iyice bir halledip sorularını halletmek istiyorum. Daha fazla konuşmayayım, ben paragraf çözmeye geçeyim. Ve hava bugün o kadar güzel ki yaz. Yani bildiğiniz bugün yaz. Havalar böyle olunca çok seviniyorum ya. Çok hoş. Kış gelmesin. Yani kar da yağmadı. Kar yağacaktı. Artık şansını kaybetti bence. Kar kış çekemem yani düşüncesi. Yaz gelsin bir an önce ne olur. İlkbahar falan. Ama yaz gelmesin, sınav var. Ama yani gelsin de bilemiyorum işte, neyse. Arada bir de <laughs> Medcezir'e başladım. Şimdi ojelerimi çıkarırken bunu izliyorum. Arkadaşlar bu havanın güzelliği şaka mı ya? Bayıldım.
Ben geldim. Birazcık oturdum. Birazcık takıldım, yorulmuşum. Kafam çok ağrıyor. Şimdi bir saat T Y T matematik denemesi çözeceğim. Toprağın.
Konuşmaya geliyorum.
Kimle? Bu arada e, problem çözmememin acısı çıkıyor. Benim hemen bir problem çözme şeyine geçmem lazım. Bilgisayar linki var bu arada. Ben bir çözeyim artık yani. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu sefer böyle bol edebiyatlı, böyle ufak tefek bir şeyler çektiğim bir video oldu. Videoyu beğenmeniz, abone olmanız beni çok çok mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Adios.